Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle hemen atladım abi. Ee, bir Masakti'ye atladım. Bakalım inşallah bu... Allah, gelen iki üç kişi de var. Anne doksan dört buldum. Neredeler lan? Aha geldi. Kankam be. Çok güzel, çok güzel. İlk killimizi aldık arkadaşlar. İlk kanı biz aldık herhalde ya. Oha, yelek üç bulduk lan. Güzel. Yalnız buraya iki üç kişi daha geldi. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şu Groza'yı da alabilirim hocam. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar bu arada sizlere haberim var. Şu mermiyi de alayım. Okey. Şu karşıdan biri çıkacak diye çok korkuyorum ama neyse. Dürbüne sabitleydim biliyorsunuz. Artık e, varsayılana döndüm arkadaşlar. Varsayılana çünkü e, evet, dürbüne sabitle alıştıktan sonra çok güzel bir oyun stili. Bekle kankam, geliyorum. <laughs> Dur, bomba sallayacağım. Uç kankam. Geliyorum, bir saniye, bir saniye. Bir saniye kankacım. Ye şunu. Ah, aşağıda lan. Boom, headshot. Güzel. Güzel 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 güzel. Efsane headshot geldi. Şu M P kırkı alayım ben. Ne diyordum ben ya? Heh, evet. E, dürbüne sabitle alıştıktan sonra gerçekten efsane bir oyun stili arkadaşlar. Yani ama şu şekilde sabit duran adama çok güzel kafa atıyorsunuz. Eee... Ama oyuncu sabit değilse dürbüne sabitleyerek kafa atmak o kadar zor oluyor ki arkadaşlar. Yani evet, dürbüne sabitlenin de çok güzel avantajlı yanları var. Ama e, şu da bir gerçek. Varsayılanla çok daha fazla hasar verip kill alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani varsayılanla oyuncu alma ihtimaliniz dürbüne sabitliğe göre çok daha yüksek. Yani herkes sabit durmuyor. Ya umarım alışacağım. Varsayılanı döndüm işte. Artık varsayılan oyuncusuyum ben de. Bakalım, umarım kısa sürede alışırım arkadaşlar. Ki çok zorlanacağımı da düşünmüyorum derken. Çok güzel abi. Çok güzel. Abi kaskımız, yeleğimiz hasar almadan Allah aşkına nasıl canımız o kadar azalıyor? Ben onu anlamış değilim yani. Groza ile belli bir mesafeden gerçekten çok güzel adam vuruluyor ama bir dakika. Abi şu katana efsane değil mi arkadaşlar ya? Hop, toparla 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 toparla. Neler var? Groza olmasa X M sekiz tercihim olurdu. Varsayılanla gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Planör de var, çok güzel. Şimdi şunu dur, niye attım lan ben onu? Heh. Okey. Bu arada videoyu beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle planörle de uçalım. Aa, kulede adam var lan. Bir dakika, görmedi. Görmedi. Kankam beni görmedi. O arkadaşı bir ayar çekeceğim.
Aga be oğlum, şu varsayılan ne kadar kolay bir şey ya. Ben gerçekten dürbüne sabitle de kendimi eziyet etmişim ya. Vallahi diyorum bak. Şöyle uçacağım lootuna doğru. Bu arada saçları da kestirdim ya. Saçlar bir değişik oldu. Papağan gibi oldum ama olsundu. Bence güzel. Evet. Drone'da kimse var mı? Drone'da kimse yok. Peki. Kiti de alayım. Aa, yelek dört var lan. Yelek dördü nereden buldun Allah'ın cezası. Bu arada arkadaşlar yani beş gündür video gelmiyor. Hatta altı, altı gündür video gelmiyor. Bunun sebebini de size söyleyeyim. Ee, hatta topluluk topluluğa da yazı yazmıştım arkadaşlar. Topluluk bölümüne. Ee, dişimin, yirmilik dişimin kenarında bir iltihap vardı yanağımda. İltihap olduğu için dişim, yani yanağım şişmişti. Konuşmakta bile zorluk çekiyordum. O yüzden dolayı video atamadım. beş altı gün. Kusura bakmayın yani sağlıktan dolayı atamadım. Yani bunun kusurluk bir şey olur mu onu da bilmiyorum da. Buz var. Yine Groza. Peki. Yani sizlerin Kar doksan sekiz atıyor biri. Ama artık bol bol videolar atacağız artık. Nerede? Gördüm. Gördüm seni. Çok güzel. Ömer kardeşim bizi izliyorsan kendine iyi bak. Sana da sevgiler saygılar videodan. Abi katana gerçekten güzel ya. Bu arada ka-, katanayı kafaya denk getirirseniz iki yüz elli falan vuruyor. iki yüz elli sekiz mi ne vuruyordu? Tek atıyordu. Tabi kask, kasksız adama yani. Kaskı varsa iki yüz elli sekiz vurur mu bilmiyorum. beş kilo ulaştık lan, daha yirmi bir kişi var ha. Hadi bakayım, güzel bir kill sayısı gelir ölmezsek bu video. Bu arada şeyler de sıfırlandı arkadaşlar. Dereceler de sıfırlandı. Yaklaşık bir hafta falan oldu. Gördüm kankamı. Bir hafta falan oldu. Küresele kasacağım. Kendine iyi bak. Yalnız kurt. Aga be. Yalnız kurt. Kankacım yine yalnız kaldın. Kesmiş olsun. altı kilo ulaştık. Hadi bakayım. Daha yirmi kişi var. Yani oyuncular birbirine denk gelmiyor şu anda. Çok garibime gitti. Söyle, söylemeye gerek yoktur herhalde artık. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yani Thompson da vardı. Oyun başı aldık. Planör de geldi dereceli moda. Niye getirdiler bilmiyorum. Ya tamam oyuna getirin de abi. Klasiğe getir ya. Dereceli de oynayan adamın niye getiriyorsun ki böyle şeyleri? Adam ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani size de öğretmek gibi olacak. İnşallah kötüye kullanmazsınız diye düşünüyorum. Adam planörü alıyor. Çıkılmayacak yerlere çıkıyor. Böyle pikin tepesinden yukarıdan atlıyor. Evin çatılarına çıkıyor. Bir yerlere yatıyor. Kimsenin bakmaya akıl etmeyeceği yerlere falan çıkıyorlar. Derece kasıyorlar bu şekilde. Çok saçma yani. Oyundan zevk almıyor, zevk alıyorlar mı onu bilmiyorum. Ki alacaklarını da düşünmüyorum. Çok saçma çünkü. Ah.
Oğlum hangi ara buz attın lan? Peki. Yaşar geliyor. Çok sallıyor. Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Ya sana rush zamanı geldi artık. Sana rush zamanı geldi. Kesmiş olsun Albanya King'cim. Kendine iyi bak. Oğlum dur, ceylan gibi sekiyoruz lan. Kanka. Biri mi vardı la orada? Aa vallahi biri var lan. Şunu da alayım. Bunun dört x var mı acaba ya? Herhalde yok. Şunu da at. Ya bu şimdi buzu görecek. Orada kamp yapacak. Tam tahmin ettiğim gibi. Ya ben olsam ben de aynı şeyi yapardım. Şimdi adama suç bulmuyorum ki. Acil şuraya koşmam lazım. Kankam sıkma, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kolsuz kardeş, bir dakika. Buzun yararını hep birlikte göreceğiz. Çünkü buzum olmasa bu arkadaşım bu arkadaşım beni alana sokma ihtimali sıfır. Yavaştan gidelim hocam. Sık kankam. An- devam et, devam et. Sen seversin yalanı, devam et. Oo, birileri topukladı mı yoksa? Hadi bak soldayım. Hadi sola geçiyorum bak. Öyle fake yersin, yarım akıllı. Gel buraya, gel gel gel. Gel sen benim üç tane buzumu harcadın, gel. Peki peki peki. Ben de senin önüne geçerim. Ah. Sana buzlar feda olsun koçum benim. Sana buzlar feda olsun. Gel şimdi. Gel şimdi. Öyle kafayı yersin. Kendine iyi bak. Al işte. Ben bundan bahsediyordum işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu adam buraya vahiy yoluyla böyle çıkmıyor yani. Melekler gelip bu adamı çıkarmıyor oraya. Planörle çıkıyor adam oraya. Yani Garena, Allah'ını seviyorsan şu planörü dereceliden kaldır be. Klasikte kalsın. Planör çok seviyorsanız planörü klasikte kalsın. Klasik oynayan planöre binsin. Uçsun. Ya şu saçmalığı bırakın artık ya. Dereceliği bari bok etmeyin. Şurada bir oyun zevkimiz var. Nereden geldi la o ses? dokuz kilolaştık bu arada ha. Söylemedim ama. Anladım abi. Neyse, planöre çok bok attık. Biraz da uçma zamanı. Göklerde uçan kartal gibiydim. Nasıl öyle bir şarkı vardı lan. Volkan Konak'ın bir şarkısı vardı. Kartallı martallı ama şu an hatırlayamadım. Şu solda buzlar var. Peki. Peki. Aha. Bak kayanın arkasına pusmuş, görüyor musunuz?
Buna bir dürbüne sabitle gitmez mi arkadaşlar? Allah'ım çok güzel duruyor, dur. Bir dürbüne sabitleye dönüş abi hemen. Kankam. Kendine iyi bak. Biri geldi arabayla. Sık sık. Sen seversin yalanı. Varsayılana geri dönüyorum. Ulan keşke bunun şöyle ana ekranda direkt şu ya şu anki ekranda kısa yol tuşu olsa ya, dürbüne sabitleye geçiş falan. Çünkü ben o adama sıkıp da e, yani varsayılanını sıksam göğsüne odaklayacaktı büyük ihtimal. Göğsüne odakladığı için adamı adamı öldüremeden belki adam hızlı bir şekilde buz atacaktı. İşte dürbüne sabitlerin böyle avantajları var. Bu şekilde avantajları var dürbüne sabitlenin. Çok güzel. Ama varsayılanın da bu şekilde avantajları var. İkisinin de kendine ayrı avantajları var. Ama dediğim gibi varsayılanınki ağır, ağır basıyor. O yüzden dolayı varsayılana geri döndüm. beş kişi buradayız lan. Oğlum ufacık alanda beş kişi ne lan? Tekli bir de. Oğlum birbirinizi öldürün lan. Şşş. Ben buradan nasıl sağa çıkacağım? Allah. Oğlum bir patlayıcı bombam olsa var ya. Geldim. Nerede la bunlar? Of, tam alanın ucundayız ha. Biri geliyor. Abi bir pat bir patlayıcı bombamız. Kendine iyi bak kankam. Ulan bir patlayıcı bombamız olsa şu buzun içindeki vefatlı da. Allah Allah. Her yerden geliyorlar ya. Kankam bir dakika gelmeyin. Bak gelme. Bak birinci olmak istiyorum. on iki kill aldık. Gelme. Gelme. Ya seni Allah alsın ya. Seni var ya Allah alsın seni ya. Abi şaka mısın sen ya? Delireceğim ya. İki kille beni aldı arkadaşlar, iyi mi? Arkada birileri sıkıyor. Ayak sesleri veriyorlar bir şekilde. Bir türlü ayak seslerini duyamadım ki. Cam basacağım. Adamın geldi, adamın geldiğini duymadım ki yanıma. Ya böyle bir gudubetlik olabilir mi ya? üç bin yüz kırk hasar, on iki kill arkadaşlar. Dördüncü olduk. Şaka gibi ya, tekli. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Yani küresele kasacağım arkadaşlar sizler için, vaktim olduğunca çıkabilirsem çıkacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle Free Fire videolarının gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.